Burası payitaht.
Rüya Hocam, siz bu tarihi biliyor musunuz?
Ben bu tarihte önemli bir olay olduğunu hatırlamıyorum.
Yani tarih için e, önemsiz bir olay olabilir ama bizim için önemli bir olay. Çünkü bu tarih mühendis başının zamangaçı çaldığından bir ay sonrasının tarihi Salih.
Yani?
Yani mühendisbaşı bir şeyler karıştırıyor.
Hiçbir şey anlamadım bu konuyu.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Anlayacağız. Ne oluyor bilmiyorum ama bu kitap bize yardım ediyor. Hemen gitmeliyiz.
Fikri Hocam gideriz değil mi?
Ee, e, şey, e, gidemeyiz. Gidemeyiz. Çünkü zamangaç yok. Ne?
Ne?
Ne demek bu?
Ne demek zamangaç yok?
Hiç mi yok? Yok var da bize kadar var Ardacığım ya. Tövbe.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Fikri Hocam, hani sen bu aleti bitirdin demiştin. Nal buradan o kadar malzeme aldık. Ne oldu?
Ee, ya hiç bir anlatmama fırsat vermiyorsunuz ki. Ee, zamangaç var. Var, e, yanımda yok.
Efe Fikri.
He.
Ya öyle desen hocam. Oh be, varmış.
Var. Ama e, şey, e, daha e, test etmedim ben onu. Yani düzgün çalışıp çalışmadığını bi- bilmiyorum. E, ya gidersek geri dönemezsek ne olacak?
Hayda.
Bu riski göze almalıyız. Yoksa zamanın dengesi riske girecek.
Elimde görmüş olduğunuz aletin adı Vakitör sıfır nokta bir. Gördüğünüz gibi daha portatif ve daha zarif.
Hocam kusura bakmayın ama bu biraz ateş ölçere benziyor.
<laughs> Şakacı.
Fikri ağam, hadi kitaptaki zamanı ve mekanı gir de gidelim artık. Vakit yok.
Gidelim. Gidelim İskender de. Ya geri dönemezsek ne yapacağız?
O zaman bizi burada birinin beklemesi gerekiyor.
Hı hı.
Yo, hiç bana boşuna bakmayın. Hiç boşuna bana bakmayın. Ben bu macerayı kaçıramam. Ben de geliyorum.
Ama Savaş hocam, siz zaman kapısının koruyucusu değil misiniz?
Öyle miyim?
E tabii. Tabii.
E hocam tabii ki de öylesiniz. Yani kim olacak? Ben mi olacağım?
Arda boyu küçük o yüzden hocam.
Yani.
Siz ikiniz bizi daha önce de kurtardınız. İnanın siz burada olunca içimiz çok rahat olacak anne.
Siz merak etmeyin. Zaman kapısının koruyucusu ile kitabın koruyucusu sizi burada bekliyor olacak.
E hadi Fikri. Şu tarihi koordinatları falan gir de gidelim.
Tamam. Tarih dokuz Aralık bin dört yüz doksan üç. Koordinatlar alfa yetmiş sekiz otuz altı, beta sıfır dokuz altmış yedi.
Herkes hazır mı? O zaman hadi bismillah.
Ayağım, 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 ayağım.
Gel bakayım, gel.
Ah.
Gel bakayım.
İyi misiniz? Ayağım çok acıyor. Ah, üstüne basamıyorum.
Hay Allah. Ne yapacağız?
Ya sizi de yavaşlattım. Çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Senin hatan yok kızım da. Bu şekilde de gidemeyiz. Birinin ayağına bakması lazım.
Ne yapacağız şimdi? Burada durup şifacı mı arayacağız?
Yine kaldık mı geride hocam?
Vardır bunda da bir hayır hocam.
Değil mi?
Bir saniye, biri geliyor.
Vallahi mı? Korkmayın hocam. Zamanın kapısının koruyucusu arkanızda. Çocuklar!
Aa, çocuklar ne oldu? Elif ne oldu? İyi misin?
Ufak bir kaza.
Geçmiş olsun.
Benim gitmem lazım. Elif size emanet.
Hı?
Tamam oğlum, biz buradayız, merak etme, sen git hadi.
Sağ ol İskender.
Kendine dikkat et.